Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Bir kez daha derin bir nefes ve bırak. Bu an sadece senin için var. Dış dünyanın gürültüsünü, hayatın koşuşturmasını, zihnin ağırlığını yavaşça arkaya bırak. Şu an güvendesin. Şu an tam olarak olman gereken yerdesin. Gözlerini kapat. Kalbinin merkezinde küçük bir ışık hayal et. Bu ışık, sessizliğin, huzurun ve içsel bilgelik taşının kaynağıdır. Her nefes alışında o ışık biraz daha büyüyor. Nefes verişinde etrafa yumuşak bir şekilde yayılıyor. Kalbinin üstüne elini koy. Kalbinin ritmini hisset. Her vuruş sana buradayım diyor. Yaşıyorum, güvendeyim, yeterliyim. Şimdi zihninde beliren her düşünceyi bir bulut gibi hayal et. Gökyüzünde süzülen hafif bir bulut. Onu fark et, kabul et ama bırak geçip gitsin. Hiçbirini tutmana gerek yok. Hiçbirini bastırmana gerek yok. Şu an sadece sessizliğin derinliğini duy. Sessizlikte saklı olan gücü, sessizlikte saklı olan bilgeliği. İçinde hafif bir boşluk, hafif bir genişleme hissedebilirsin. Bırak büyüsün. Bırak seni rahatlatmasına izin ver.
Yıllardır taşıdığın yükler, söylemek isteyip söyleyemediklerin, kalbinde biriken yorgunluk, hepsi bu sessizlikte eriyor. İçinden sessizce söyle, bırakıyorum. Bir kez daha bırakıyorum. Şimdi kalbinin merkezinden yükselen ışık tüm bedenine yayılıyor. Başına, omuzlarına, göğsüne, karnına, bacaklarına, ayaklarına, tüm bedenini sıcak, yumuşak ve şifalı bir enerji sarıyor. Bu sessizlikte kendi gerçeğinle, kendi ruhunla buluşuyorsun. Ve şimdi kalbinden tekrar bir söz yükseliyor. Ben benim, ben yeterliyim. Ben bütünüm. Derin nefes al. Yavaşça ver. Hazır hissettiğinde parmaklarını ve ellerini hafifçe hareket ettir ve gözlerini aç. Hoş geldin. Kutsal sessizliğin içinden yeniden doğdun. Bugün daha huzurlu, daha hafif ve daha merkezlenmişsin.